Soğuk bir kış günü aç sefil ortada kalır. Sığınır bir caminin şadırvanına ve bekler ki birisi onu görsün ve yardım etsin. Fakat hava soğuk, gelen giden yok. Çaresiz kalkar yerinden ve perperişan kalacağı yere doğru yürümeye başlar. O dönemin en varlıklı ailelerinden birinin gencecik oğlu askerden yeni gelmiştir ve onu görür ve halini anlar. Genç adamın o günün en büyük parasını cebinden çıkartır, takdim edecektir ama bir sorun vardır. Karşısındaki koskoca Neyzen Tevfik'tir. Allah'ın deli ve veli bir kulu. Koca Neyzen'in sağı solu belli olmaz ki. Bir bakarsın devlet başkanlarına kafa tutar, bir bakarsın zamanın en zengin adamlarının yerin dibine sokar. Delikanlı parayı buruşturup Neyzen'in ayaklarının dibine doğru hafifçe atar. Sonra omuzuna dokunur. Efendim paranızı düşürmüşsünüz der. Neyzen gözleri zaten hasta, zar zor açıyor, göz kapaklarını ve çocuğa bakıyor. Anlıyor tabii ki inceliği, zarafeti. Ah be çocuk, ah be evladım, o düşen sizin pırlanta kalbinizdir. Nezaket, insanlık ne güzel şey. Demek ki almanın da vermenin de bir adabı varmıştır. Almanın değil, vermenin zenginlik olduğunu bilenlere ve de karşılıksız sevenlere gelsin selam.